Abi arkadaşım yok. Biziz kanka arkadaşın. Salağa bak. Ne demek arkadaşın yok? Sen bizi burayı arkadaşların olarak falan görmüyor musun? Bu arkadaşa bir karşılama yapın abi. Senin arkadaşların biziz kanka. 2 metre olsam utangaç olmazdım. Arkadaşlar bunun vallahi boyla alakası yok. Ya ilah gibi ne çocuklar vardı abi bizim tanıdığımız yani böyle. Abi bu insanın hani bu çocuğa bakmayacak kız yoktur derdik. Şu çocuk yürüyeni anlamazdı bile amına koyayım. Cesaret. Atatürk ne demiş? Mermi yok. Hiçbir şey olmaz kardeşim. Hayır. Elinden de alamaz kızı. Sen kendin ol. Vallahi kendine güven. Senin sevgin de var. Sen vallahi kendine inan. O kendini olduğun gibi kabul et. O çocuktan ne yanını eksik görüyorsan bunları kucakla. Bunları bilerek git. Git ve al o kızı kanka. Bu kadar abi gerçekten. Git ve al abi. Kendine inan sadece.